Eko Mikrofon'a hoş geldiniz. Bugün Kaan Yalçın yanımızda. Ama yine de kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Adım Kaan Yalçın. <laughs> Temsilcilikler gerizekalı.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Adım Kaan Yalçın. Kimim ben <laughs> diye nasıl
Eko Mikrofon'a hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben kimim?
Taşak mı geçiyorum?
Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Adım Kaan Yalçın. Temsilciliklerden sorumlu başkan yardımcısı. Aynı zamanda havacılık ve uzay mühendisliği temsilcisiyim.
Temsilciliklerin görevi nedir?
Temsilciliklerin temel görevi bence bir öğrencinin bölümüne adım atar adım atar atmaz karşılaşabileceği sorunları karşılaşmadan da bunları yaşamadan en kısa çözüm yollarına ulaştırabilmek, bu çözüm yollarını kendisine aktarabilmek.
Toplantıyı nasıl buldunuz?
Yok yok bulmadım. Ben orada ne bakıyorum amına koyayım.
Eko Mikrofon'a hoş geldiniz. Bugün yanımızda Kaan Yalçın var. Kaan Bey, kendinizden biraz... <laughs> Birader yapmayın ya. Yapmayın.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Adım Kaan, soyadım Yalçın. İnovasyon ve Girişimcilik Kulübü Başkanı. Oğlum bunları değmeyeyim. Dur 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 dur.
Eko Mikrofon'a hoş geldiniz. Bugün karşımızda temsilciliklerden sorumlu <laughs> bir daha alabilir miyiz onu?
Eko Mikrofon'a hoş geldiniz. Bugün yanımızda Kaan Yalçın ve Ceyda Demirtürk var. Kendinizden biraz bahseder misiniz? <laughs> Neylerden hoşlanıyorsunuz? <laughs> Neden kendinden bahsetmiyorsun kardeşim?
Sana biraz kendimi anlatacağım. Eko Mikrofon'a hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Oktay Yıldız. Bugün burada sinema ve dijital medya bölüm temsilcisi olarak bulunuyor. Özür dilerim.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Ee, Kaan Bey, toplantımızın temsilcisi... <laughs> Gülme. Ne gülüyorsun?
Türkiye'de ilk ve tek diyorlar bu konsey yapılanması için. Bununla ilgili bir bilginiz var mı? Detaylı bilgiler aktarıldı mı size?
Evet, eee, mecliste... <laughs> Niye güldün? Tamam kapat, dur. Eee, meclisimiz eee, Türkiye'de ilk defa gerçekleşti ve bununla gerçekten eee, gurur duyuyoruz. Ben daha önceki eee, röportajlarımda da böyle söylemiştim. Ve gerçekten... Niye bu kadar gerçekten diyorum?
Gerçekten, gerçekten.
Gerçekten. Evet. Meclisimiz Türkiye'de ilk.
Gelin. Çıkın gidelim.
Evet, doğru. Çıkın gelin hep birlikte.
Hep birlikte e, bölümlerimizi güzel temsil edelim. Hadi. Gidebiliriz.
Kapat artık. Ya da bunu demiştim, unuttum.